Uçurum kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar. Yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet. Milletimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Akdeniz'e doğru eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazerle.
Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk.
Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız, kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız.
Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavar dişinden vatanı kurtarmaya.
Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazerle.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.